Hepiniz hoş geldiniz. Atıksız Tarifler mutfağındayız. Hiçbir yemeğin çöpe gitmesine izin vermiyoruz. Son kullanma tarihi geçmeyen bütün malzemeleri mutfağımızda değerlendirebiliyoruz. Meyve ve sebze kabuklarından, artan yemeklerden, sebze köklerinden faydalanıyoruz ve enfes yemekler yapıyoruz. Atıksız Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizler için kek kırıntılarından bohça çöreği yapıyorum. Bohça çöreğim için mikserime yağımı alıyorum. Mikseriniz yoksa elinizde geniş bir kapta da bu işlemi yapabilirsiniz. Yağıma pudra şekerimi ekledim arkadaşlar. Kabımızı mutlaka çok iyi sıyırıyoruz. İsrafa sebep olmuyoruz. Bakın dibini de çok güzel sıyırıyorum. Evet, onu da sıyırdık. Yumurtamızı, yoğurdumuzu koyduk. <laughs> Yine yumurta beyazımız geldi. Yumurta beyazımızı da ekledikten sonra arkadaşlar kabartma tozumu unumun içine atıyorum gördüğünüz gibi. Unumu da aldım. Unumu da ilave ediyorum. Kabımı yine çok iyi sıyıracağım. Kesinlikle kenarlara dökülmeden. Bu arada mikseri yavaş çalıştırıyoruz. Çünkü unla diğer malzemeler karışmadan etrafa sıçrayıp dökülmesini istemiyorum. O hamur olurken daha önce yaptığım keklerden elimde kalan renkli kekimin kırıntılarını aldım karıştırma kabına, içine krem şokele koyuyorum. Burada siz ister krem şokele, ister fındık ezmesi, neyiniz varsa alternatif olarak kullanabilirsiniz. Evet, çok güzel bir şekilde onun içini sıyırdım tekrar. İçine yine badem koyuyorum. Yine tercih meselesi. Kuru üzüm koydum. Elinizde ne varsa, ceviziniz var, fındığınız var, koyun içine, lezzetlendirin. Damak zevkinize göre ayarlayın. Karıştırıyoruz. Çok güzel homojen bir karışım olacak. Homojen bir karışım olduktan sonra ceviz büyüklüğünde toplar yapıyorum. Bu topları elimizle çok güzel sıkıştırmamız lazım. Neden? Birazdan yoğurduğumuz hamurla açıp arasına koyup kapattığımızda o bohçalarımızın açılmaması için, dağılmaması için bu içerideki toplar çok güzel, bakın pürüzsüz bir hal aldı şu anda, görüyorsunuz. Elimle, iki elimle bir sağ bir sol sıkıştırıyorum. Toplar yaptım ceviz büyüklüğünde. Bunu şimdi hamurumu açıp içine bohça şeklinde koyacağım. Burada bakın dikkat ederseniz hamurumu iç malzemeye göre biraz daha az yaptım, dengeli yaptım. Eğer iç malzemeniz artarsa dipnize kaldırıyorsunuz. Yapmak istediğinizde tekrar kullanıyorsunuz. Hamurumu bezelere ayırıyorum. Yine ceviz büyüklüğüne yakın hamur bezeleri olacak. Hamurumu bir güzel yuvarladım avuç içimle. Bir güzel de şöyle tezgahımda sıralıyorum. Merdanemi aldım.
İçine altına hiç un koymadım. Tezgahıma yapışmıyor zaten. Hiçbir sıkıntı çıkarmıyor bana. İsterseniz hafif un atabilirsiniz ama tercih etmemenizi tavsiye ediyorum. Ne yaptım arkadaşlar? Hamurumu avucuma aldım. Ceviz büyüklüğündeki iç dolgudan yaptığım toplardan içine koyup çok güzel bir şekilde kapatıyorum. Bakın şöyle elimle de sıkıştırıyorum ki pişerken bunlar açılmasın. Yağlı kağıdımı koydum, fırın tepsimi alıyorum. Fırınımız da mutlaka ısınmış olacak. Asla soğuk fırına hiçbir şey koymuyoruz. 180 derece ısınmış fırınımda hazır durumda şu anda. Toplarımızı yine hamurumuzun içine koyup bohçalarımızı hazırlıyoruz. Burada size küçük bir tavsiye. İsterseniz üzerine yumurta sarısı sürüp yine ceviz, fındık ne varsa üzerine atıp öyle de pişirebilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ettim. Evet, çok güzel yine yuvarlıyorum. Aynı şekilde açılmaması için özen gösteriyorum. Tepsime dizdim ve artık fırına gidiyor. Çok fazla pişmeyecek. Hafif renk alana kadar, pembemsi olana kadar. Evet, fırınımda pembemsi bir renk aldı. Bakın şimdi yakından göreceğiz. Bakın açık pembe bir renk. Kesiyorum. Enfes, ağızda dağılan bir dış cephe, içinde de enfes bir çikolatalı kek kırıntıları. Müthiş bir kek kırıntısı değerlendirmesi yaptık arkadaşlar. Enfes bir tarif oldu. Şimdi bunun üzerine bir de biraz önce elimizde kalan çikolatalardan, iç malzemesindeki o şokoleden tabağımıza sıkalım. Şöyle bir dekor yapalım. Enfes bir sunum için, iştah açıcı bir görüntü için şokolemizi de sıktıktan sonra artık servise hazır. Deneyen, yapan herkesin ellerine sağlık. Herkese afiyetler olsun.